Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Koç. Evet arkadaşlar, uzun zamandır benden istediğiniz bir video içeriğiyle geldim karşınıza. Bu videoda vitamin göz damlalarından bahsetmek istiyorum. Tabii ki ana bir başlık açıyorum. Tavsiye niteliğinde değildir ve doktorlarınıza danışmadan kesinlikle kullanmayınız. Genelde bu ürünleri retinitis pigmentosa hastaları kullanmış, tecrübe etmişlerdir ve ben o şekilde size bilgi aktarımında bulunmaktayım ve kendim de kullandım. Evet arkadaşlar, sırayla başlıyoruz. O M K bir, O M K iki, Viskili göz damlası, bir de Kogun göz damlası. Bunların genel anlamıyla detaylarına girelim. O M K bir göz damlasının içerisinde sitikolin maddesi bulunmaktadır. Sitikolin tabii ki de genelde korneada bir de glokom hastalarına tavsiye edilmektedir. Ama retinitis pigmentosa hastaları da kullanabilirler. Bu kutu açıldığı zaman bir ay kullanabiliyorsunuz. Kutu bitmese bile devam etmiyorsunuz. Kutuyu çöpe atıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu ürünü kullandığınızda e, görme keskinliğiniz kısa bir süreliğine böyle sisli olabilir. E, onun için bir süre dinlenmeniz lazım. Yani bir süre dediğimde böyle en fazla birkaç dakika dinlendikten sonra normal aktif hayatınıza dönebilirsiniz. Tabii ki bu genel anlamıyla bir, bir hafta süren bir sistem ve puslanmaya da neden olursa faydadan çok zarar gördüğünüzü düşünürseniz bırakın. Ama e, çok nadir bu durumu yaşayanlar. Evet, O M K iki göz damlasında da içerisinde sitikolin, bir de B on iki vitamini bulunmaktadır. B on iki bir de sitikolin barındıran bu ürünü genelde retinitis pigmentosa hastaların, retina hastalığı yaşayan kişilere verebiliyorlar. Ee, bu üründe gene diğer ürün gibi bir ay kullanabiliyorsunuz, sonra atabiliyorsunuz. Ama e, arkadaşlar bu gözde kuruluk yapabilir. Yani gözde kuruluk ne demek? Batma, yanma yapabilir. Ama herkese yapacak diye bir şey yok. Yapma ihtimaline karşılık da böyle bir durum yaşarsanız suni gözyaşıyla mutlaka desteklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, gene evet, Viskili göz damlası. Viskili göz damlası da içerisinde yaban mersini bulunan bir göz damlası. Gözümüz göz içi lensinin şeffaflığın, şeffaflığını şeffaflığını kaybetmemesine yardımcı olur ve kataran gelişmemesine, aynı zamanda görme keskinliğinizin artmasına da yardımcı olabilir. Var olan oluşmuş bir katarağınızı yok etmez. Sadece katarağın gelişmesini engelleyebilir arkadaşlar. E, bu e, kullanırken genel anlamıyla suni gözyaşıyla desteklemeye gerek yoktur. Ama bu kutuyu açtığınızda üç ay kullanabiliyorsunuz. E, sabah öğle akşam olarak da damlatabilirsiniz. Sabah akşam olarak da damlatabilirsiniz. İçerisinde koruyucu madde yoktur. Bir e, damla olmak üzere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gene dediğim gibi doktorunuza sorup danışıp kullanın mutlaka.
E, dördüncü olarak da Kogun göz damlası. Kogun göz damlası genel anlamıyla da doktorların bildiği ve tavsiye ettiği bir üründür. İçerisinde koenzim Q on bulunmaktadır. Bu da hücre yenileme özelliğinin olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ki hücre ölmüşse oradan bir hücre yenilenmeyecek ama var olan hücrenin taze kalmasına ya da ölmemesine yardımcı olmasına neden olabilir. Bundan dolayı da tabii ki bizim buradaki öncelikli amacımız hastalığımızın ilerlememesine yardımcı olmak, stabil kalmamıza neden olmasına sağlamak. Tabii ki de ekstra olarak da görmenizde olumlu bir etki yaratıyorsa da, yani artı bir şey katıyorsa da size bu inanılmaz güzel bir şey olur. E, suni gözyaşıyla e, Kogun göz damlası da gözde kuruluk e, yapabilir, batma yanma hissi yaratabilir arkadaşlar. Ondan dolayı suni gözyaşıyla da destekleyebilirsiniz. Suni gözyaşı olarak da kendimi kullanıp da tavsiye ettiğim bir suni gözyaşı var. Bunu alt kısma yazacağım. E, o şekilde tabii bunu hmm, doktorlar reçete olarak yazıyor mu bilmiyorum. Yazmayabilirler. Özel olarak alıyordum ve ben kullanıyordum. Ee, onun da ismini yazacağım arkadaşlar. Ee, ben bunların içerisinde omega bir, e, omega iki, bir de Kogun göz damlasını kullandım. Viskili göz damlasını da kullandım. Ben hepsini kullanmışım gerçekten de. Herhangi bir olumsuzluk yaşamadım. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu ürünleri kullandığınızda örnek veriyorum. E, herhangi bir olumsuzluk yaşadığınızı hissedebilirsiniz. Ne bileyim alerjiniz vardır ya da e, farklı bir durum vardır. Ondan dolayı kullanmaya devam etmeyin ve doktorunuza danışın diye defalarca söylemiş olabilirim. Evet arkadaşlar, genel anlamıyla biliyorsunuz ki devlet hastanelerine gittiğinizde vitamin göz damlalarını kullanın diyen doktoru ben çok nadir duydum. Hatta hiç duymadım diyebilirim. Ama özel hastanelere gittiğinizde tabii bu vitamin takviyelerini sizlere tavsiye edebiliyorlar. Ama sizler bunları bilin, bunlardan haberdar olun ve ona göre davranın. Bu dediğim gibi sizin tercihinize kalmış bir şeydir. Gittiğiniz, takipli olduğunuz bir doktorunuz varsa, devlet hastanesi bile olsa, ben bu ürünü kullanıyorum, herhangi bir zararı olur mu diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ürünlerin kutularının resmini ekrana bırakıyorum zaten ve videonun sonunda da içeriklerini sizlere sesli olarak bırakabilirim.
I S G D T N O mililitre göz damlası. Lens şeffaflığını arttırmak ve optimal görüş için günlük destek. Net, keskin görüş vazoprotektör, antioksidan nemlendirici. B S P R K N O. Oküler yaslanmanın neden olduğu hasar için günlük bakım. Orijinal ve benzersiz bilesim. N asetilkarnozin. Antioksidan artı antiglikasyon. Yetişkinlerde ve kataraktı olan hastalarda görsel fonksiyonlarda görme keskinliği, parlamaya duyarlılık anlamlı düzelme. Vaccinium myrtillus yaban mersini ekstresi. Antienflamatuar artı antioksidan artı vazoprotektif.
Yaban mersininde bulunan polifenoller retinanın fotoreseptörleri üzerinde ısının neden olduğu hasara karşı koruyucu etkiye sahiptir. Kondroitin sülfat, nemlendirici artı lubrikan. Vitreous, kornea ve aköz humor da dahil olmak üzere bağ dokusunun hücre dışı matrisinde bulunan bir mukopolisakarittir. Gözyaşı filminin stabilitesini arttırır ve oküler mikrotire ortamın geliştirilmesine katkıda bulunur. Visbirt Neo. Katarakta karşı korunmak için günlük bakım. Senil kataraktın erken evresinde, göz lensinin nukleusunda progresif skleroz, lens oksidasyonu ve oküler yaşlanma ile ilgili diğer değişiklikler meydana gelir. Senil katarakt gelişimi sırasında, lensteki antioksidan aktivite ile lens ve aköz humorda L-karnosin miktarı belirgin şekilde azalır. Yaşlanmaya bağlı hasarlar için günlük bakım. Katarakt oluşumuna karşı korur ve görme keskinliğinin sürdürülmesini sağlar. Lens opaklaşmasının azaltılmasında N-asetilkarnozin. L-karnosin, çok güçlü bir dogal antioksidandır ve hem hücre zarlarının lipid fazında hem de sulu ortamda aktivasyon gösterir. L-karnozin, lipidleri, suda çözünen molekülleri, lenste bulunan proteinleri enzimler dahil, D N A ve diğer temel makromolekülleri reaktif oksijen türlerinden R O S ve lipid peroksitlerin aracılık ettiği oksidatif hasardan korur. N-asetilkarnozin aşağıda belirtilen nedenlerle L-karnozinden daha yüksek etkinlik gösterir. Yağda çözünme oranı daha yüksektir. Karnozinaz hidrolizine daha dayanıklıdır. Aköz humorda kademeli olarak L-karnozine dönüşüm. Aşağıdaki etkileri sayesinde lensi korur ve görüşü optimize eder. Antioksidan etki, hücre membran lipid ve proteinlerini oksidatif hasardan korur. Antiglikasyon etki, nonenzimatik glikozilasyon ürünlerinin oluşumundan, birikmesinden ve proteinlerin çapraz bağlanmalarından korur. L-karnosinin öncüsü olan L-asetilkarnosin, katarakt gelişiminin önlenmesi ve tedavisinde güvenli, etkili ve klinik olarak kanıtlanmış bir oftalmik antioksidandır. Visbirt Neo çok dozlu şişede on mililitre steril solüsyon. Kullanım şekli. Lenslerle uyumludur. Şişeyi açın ve her bir göze bir damla uygulamak için hafifçe sıkın. Visbirt göz damlası, koruyucu madde içermez, istenildiği kadar sık kullanılabilir. Her kullanımdan sonra kapağını kapayın. Açıldıktan sonra üç ay kullanılabilir. En iyi faydayı sağlamak için ürünü en az dört ay süreyle kullanınız. Visbirt Neo içeriğinde aşağıdakiler bulunan, gözyaşının dogalfısına sahip steril bir oftalmik solüsyondur. yüzde bir N-asetilkarnozin, antioksidan ve antiglikasyon etkili. Vaccinium myrtillus yaban mersini ekstresi, vazoprotektif, antioksidan. yüzde sıfır nokta bir beş kondroitin sülfat, nemlendirici ve lubrikan. Visbirt Neo görüşte yaşa bağlı gelişen bozulmaları ve agresif çevresel koşulları önler.
Lenste bozulmaya neden olan serbest radikalleri yakalayan N-asetilkarnosin ve Vaccinium myrtillus özü gibi antioksidanlar sayesinde görme keskinliğini arttırmaya yardımcı olur. Bisprit Neo, kondroitin sülfatın nemlendirici etkisi ve Vaccinium myrtillus özütünün enflamatuar süreçleri azaltmadaki özellikleri sayesinde mikrosirkülasyonun ve oküler beslenmenin iyileştirilmesine yardımcı olur. Lens saydamlığının sürdürülmesini ve görüşün optimize edilmesini sağlayan günlük bakım. Önlemler ve uyarılar. Ürün sadece oftalmik kullanım içindir. Ürünü yıkamadan önce ellerinizi yıkayınız. İlk açtığınızda ambalaj hasar görmüşse veya tam olarak kapalı değilse ürünü kullanmayınız. Ürünün bileşenlerinden birine karşı duyarlılığınız veya alerjiniz varsa ürünü kullanmayınız. Uygulama sırasında kabın uygulama ucu ile göze veya herhangi bir başka yüzeye dokunmayınız. Hiçbir özel saklama koşulu gerektirmez. Ürünü ambalaj üzerinde belirtilen son kullanma tarihinden sonra kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği yerde muhafaza ediniz. Kullanım sonrasında ambalajı çevreye atmayınız. Diğer ilaçlarla birlikte kullanılıp kullanılmayacağını doktorunuza danışmanız tavsiye edilir. Kullanım sırasında rahatsızlık hissederseniz, tedaviyi bırakın ve doktorunuza danışın. on bir on mililitre göz damlası. on bir tescilli işareti nasıl görünür? on bir tescilli işareti, on mililitrelik şişelerde bulunan steril oftalmik solüsyondur. on bir tescilli işareti nedir? on bir tescilli işareti, yüksek molekül ağırlıklı yüzde sıfır nokta ikilik hyaluronik asit ve yüzde ikilik sitikolin içeren oftalmik solüsyondur. Hyaluronik asit biyoteknolojik sentezle elde edilerek, gözyaşı tabakasının stabilitesini iyileştirmeye ve böylece oküler yüzey kayganlığını, sululuğunu ve yapısını korumada kullanılan mukomimetik, mukoadhezif ve viskoelastik çözeltilerin oluşturulmasında kullanılır. Ayrıca hyaluronik asit içeren çözeltilerle, kornea ve konjonktiva epitelinde meydana gelen hasarlarda oküler yüzeyin onarım süreçleri için uygun ortam yaratmak mümkündür. Sonuç olarak on bir tescilli işareti, sitikolin sayesinde glokom gibi dejeneratif göz hastalıklarında zarara uğrayan hücre membranlarının bütünlüğünü yeniden yapılandırarak yararlı ve kullanışlı bir yapısal destek sağlar. on bir tescilli işareti ne zaman kullanılır? Ürünün ıslatma ve koruma özellikleri, rüzgar, güneş, kuru hava, tuzlu su, duman, parlak ışık, havalandırma, ısıtma, video terminallerinin uzun süreli kullanımı veya göz cerrahisi, konjonktivit veya lens kullanımı gibi çevresel faktörlerle meydana gelen irritasyon, yanma ve yabancı cisim hissi durumlarında oküler rahatlama sağlar.
on bir tescilli işareti ek olarak sitikolin ve retina ganglion hücreleri üzerindeki yapısal etkinliği sayesinde glokomatos hastalarında antihipertansif tedaviye yardımcı olarak kullanılır. on bir tescilli işareti ne kadar ve nasıl kullanılır? Gerekli durumlarda günde üç kez birer damla. Önlemler ve uyarılar. Eksi şişe zarar görmüşse kullanmayınız. Eksi solüsyon içindeki herhangi bir madde ile uyuşmazlık durumunda kullanmayınız. Eksi ambalajın üzerinde belirtilen son kullanma tarihinden sonra kullanmayınız. Eksi tüp ucunun gözle temasından kaçınınız. Eksi uygulamadan hemen sonra geçici görme bulanıklığı gerçekleşebilir. Görme keskinliği gerektiren etkinliklere başlamadan önce birkaç saniye beklenmesi tavsiye edilir. Eksi ürünün kullanımından sonra, topikal amaçlı oftalmik tıbbi ürünü damlatmadan önce on ile on beş dakika bekleyiniz. Eksi ürün açıldıktan sonra otuz gün içerisinde kullanılmalıdır. Eksi ürünü çocukların görebilecekleri ve erişebilecekleri yerlerden uzak tutunuz. Eksi ürün sadece harici oftalmik kullanım içindir. Eksi en fazla yirmi beş Celsius sıcaklığı saklayınız. Eksi kullanımdan sonra şişeyi açık bırakmayınız. Okun vitamin göz damlasının içeriği: yüz miligram koenzim Q on beş yüz miligram vitamin E T P G S D eksi alfa eksi tokoferil polietilen glikol bin süksinat on iki on mililitre göz damlası. on iki tescilli işareti nasıl görünür? on iki tescilli işareti on mililitrelik şişelerde bulunan steril oftalmik solüsyondur. on iki tescilli işareti nedir? on iki tescilli işareti, yüksek molekül ağırlıklı yüzde sıfır nokta ikilik hyaluronik asit ve yüzde ikilik sitikolin ve B on iki vitamini içeren oftalmik solüsyondur. Hyaluronik asit biyoteknolojik sentezle elde edilerek, gözyaşı tabakasının stabilitesini iyileştirmeye ve böylece oküler yüzey kayganlığını, sululuğunu ve yapısını korumada kullanılan mukomimetik, mukoadhezif ve viskoelastik çözeltilerin oluşturulmasında kullanılır. Ayrıca hyaluronik asit içeren çözeltilerle, kornea ve konjonktiva epitelinde meydana gelen hasarlarda oküler yüzeyin onarım süreçleri için uygun ortam yaratmak mümkündür. on iki tescilli işareti bileşimindeki sitikolin, diyabetik retinopati başlangıcı gibi dejeneratif göz patolojilerinde zarara uğrayan hücre membranlarının bütünlüğünü yeniden yapılandırarak yararlı ve kullanışlı bir yapısal destek sağlar. Siyanokobalamin B on iki vitamini, kornea epitel hücrelerinin büyümesini destekler ve hücreleri serbest radikallere karşı korur. on iki tescilli işareti ne zaman kullanılır? Ürünün ıslatma ve koruma özellikleri, çevresel faktörlerden veya video terminallerinin uzun süreli kullanımından kaynaklanan irritasyon, yanma ve yabancı cisim hissi durumlarında oküler rahatlama sağlar. on iki tescilli işareti ek olarak sitikolin ve retina ganglion hücreleri üzerindeki yapısal etkinliği sayesinde glokomatos hastalarında antihipertansif tedaviye yardımcı olarak kullanılır.
Sonuç olarak bu ürün, B on iki vitamini sayesinde göz cerrahisi, lazer veya kornea yüzeyindeki ufak çaplı aşınmalarda korneanın yeniden epitelizasyonunda rol oynayan fizyolojik süreçleri dolaylı yoldan tetikler. on iki tescilli işareti ne kadar ve nasıl kullanılır? Gerekli durumlarda günde üç kez birer damla. Önlemler ve uyarılar. Eksi şişe zarar görmüşse kullanmayınız. Eksi solüsyon içindeki herhangi bir madde ile uyuşmazlık durumunda kullanmayınız. Eksi ambalajın üzerinde belirtilen son kullanma tarihinden sonra kullanmayınız. Eksi tüp ucunun gözle temasından kaçınınız. Eksi uygulamadan hemen sonra geçici görme bulanıklığı gerçekleşebilir. Görme keskinliği gerektiren etkinliklere başlamadan önce birkaç saniye beklenmesi tavsiye edilir. Eksi ürünün kullanımından sonra topikal amaçlı oftalmik tıbbi ürünü damlatmadan önce on ile on beş dakika bekleyiniz. Eksi ürün açıldıktan sonra otuz gün içerisinde kullanılmalıdır. Eksi ürünü çocukların görebilecekleri ve erişebilecekleri yerlerden uzak tutunuz. Eksi ürün sadece harici oftalmik kullanım içindir. Eksi en fazla yirmi beş Celsius sıcaklığı saklayınız.